Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit ve burası kelimelerin geldiği yöne giden NerdenGeliyo? Hepiniz hoş geldiniz. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde yayımladığımız e, dilimizdeki cinsiyet konulu videonun ikinci kısmına hoş geldiniz. İlk kısmı henüz izlemediyseniz önce onunla başlamanızı tavsiye ederim. Aşağıda bağlantısını paylaşacağım. Bu arada bu videoda yine Kadınlar Günü'ne özel o videonun devamı olduğu için e, Kadınlar Günü'nü bir kez daha kutlayalım tüm kadın izleyicilerimizin. E o zaman iyi seyirler. Şimdi Tanrı Tanrıça örneğinde olduğu gibi dilbilgisel olarak farklı cinsiyete ait kelimelerimiz de var başka Türkçe'de. Mesela müdür ve müdire kelimeleri. Neden? E çünkü müdür kelimesi, müdire kelimesi aslında Arapça ve Arapçada böyle bir ayırt var. E onun için biz bu kelimeleri aldığımız zaman haliyle alın size Türkçe'de de e, dişil ve eril olarak e, kelimeler karşımıza çıkıyor işte müdür, müdire. Bunların dışında bir de sözlüksel olarak cinsiyet ayrımı söz konusu. Yani dil bilgisel olarak kadın erkek değil de sözlüksel olarak. Bu ne demek? E, bunun örneği de mesela kadın kelimesinin erkek kelimesinin kendisi. Erkek, erkek olan şeyleri, eril olan şeyleri anlatan bir kelime. E, kadın da e, dişil olan şeyleri, kadını anlatan bir kelime. Farklı örnekler verirsek konu biraz daha oturur sanıyorum. Mesela tavukla horoz. Tavuğun dişi olduğunu biliyoruz. Horoz da erkek tarafı oluyor. Gerçi horoz da bu arada Farsça kökenli bir kelime. Eskiden erkek tavuk, erkek takagu falan deniyormuş. Ama biz şu anda bu hayvan türünün erkeği için horoz kelimesini, kadını için tavuğu kullanıyoruz. Aynı şekilde mesela boğa, öküz var bir tarafta, diğer tarafta inek var. İnek dişi. Bunu biliyoruz. Aynı şekilde boğa erkek olacak. Bunu da biliyoruz. İşte mesela bu kelimeler boğa, tavuk, öküz, inek. Şimdi bu kelimelere baktığımızda Türkçe'de bu kelime bir dişidir, bir erkektir gibi bizde bir ayrım yok. Öyle le, la, der, di, das diye artikelimiz de yok. Ama kelimenin anlamına baktığımızda sözlüksel olarak cinsiyet sahibi kelimeler oluyor bunlar. İşte bunun için buna da sözlüksel cinsiyet e, ayrımı diyebiliriz. Bu şekilde pek çok kelime var zaten dilimizde. Bu bağlamda erkek, adam, herif, bay, bey, Tüm bu kelimeler sözlüksel olarak eril kelimeler olurken mesela kadın, hanım, hatun, karı, kız, bütün bu kelimeler sözlüksel olarak e, dişil kelimeler oluyor. Bu anlam çıkışlı cinsiyet farkının, sözlüksel cinsiyetin bir de gizli versiyonu var ki o daha da ilginç. E, çünkü burada aslında kelimeye baktığımız zaman anlam olarak bir dişillik veya erillik belirtmiyor. E, açık olarak belirtmiyor. Ama bizim bu söz konusu kelimeleri öyle kullandığımız anlar oluyor. Örnekler üzerinden gidecek olursak mesela çocuk kelimesi. Çocuk kelimesi nedir? Ee, insanın küçüğü değil mi çocuk? Hatta daha önce işlemiştik, yazı olarak da işlemiştik. yirmi üç Nisan'da çocuk NerdenGeliyo da işlemiştik. Ama biz mesela işte o çocuk çok geveze, ha, hoş çocuk falan diye mesela konuşulduğu zaman orada anlatılan çocuğun erkek çocuk olduğunu varsayarız. Daha doğrusu hatta genç bir erkek olduğunu varsayarız. O anlamda çocuk kelimesi kullanılır. Ama mesela genç bir kız için çocuk kelimesi bu anlamda kullanılmaz. Aynı şekilde genç kelimesini düşünelim. Genç ne demek? Henüz yaşlanmamış, işte çocuk da değil, o arada hani geçiş döneminde tam belki yetişkin de olmamış, o aradaki insanlar için biz genç kelimesini kullanırız. Türkçe bir kelime yine. E, şimdi hey genç diye seslenildiği zaman ya da işte yaşlı bir amca anlatırken yolda bir genç gördüm de- dediği zaman genel genelde e, yine belki de maalesef demeliyiz ama burada yine bir erkeğin anlatıldığını varsayıyoruz. Yani bu kelimeler gizli olarak cinsiyet barındıran kelimeler. Mesela oğlan kelimesinin, ki bunun oğulun çoğulu olduğu söyleniyor, E, özünde aslında evlat, velet, çocuklar anlamına gelen bir kelime olduğunu varsayabiliriz. E, bu Türkçe kelimeler e, zamanla aslında erkek tarafına doğru evrilmiş ve bunu tamamlamış kelimeler olduğu düşünülüyor. Bu e, bahsettiğim kaynakta, aşağıda bahsedeceğim kaynakta da e, bunlar da işte gizli cinsiyet barındıran kelimeler. Dilimizde rastladığımız bir diğer ve bugünkü son cinsiyet farkı şekli de çağrışımsal cinsiyet olarak anılıyor. Çağrışımsal cinsiyet dediğimiz zaman kelimenin kendisi yine aslında bir cinsiyet e, ayrımı barındırmıyor. Ama biz bağlamsal olarak o kelimenin kullanıldığı yer dolayısıyla o kelimeye bir cinsiyet fikri yüklüyoruz çağrışımsal olarak. Bunun örneğine mesela futbolcu. Futbolcu dediğim zaman aklınıza bir erkek mi geliyor, bir kadın mı geliyor?
Kadın futbolcu demek istediğimiz zaman kadın futbolcu diye bunu kadın olduğunu başta belirtmek zorunda hissediyoruz kendimizi. Veya mesela hemşire kelimesi. Hemşire bildiğiniz gibi işte sağlık görevlisi, hasta bakıcı gibi yorumlanabilecek ve hem erkeklerin hem kadınların e, olabileceği bir meslek hemşire. Bunun erkeğine hemşire de deniyor bu arada. Hemşire çok ilginç bir kelime. Farsçadan geliyor ve hemşir, yani aynı süt, aynı sütten içmiş haliyle işte kardeş, kız kardeş gibi anlamları da var aslında. Oradan gelmiş ama hemşire bugün kullandığımız anlamıyla aslında hem erkeklerin hem kadınların icra edebileceği bir meslekken hemşire dediğimiz zaman bir kadını düşünüyoruz. Ee, erkek hemşire dememiz gerekiyor ya da hemşir dediğim gibi hemşir gibi bir kelime de kullananlar oluyor. Ama erkek hemşire diye durumu özellikle belirtmek gerekiyor. Çünkü içinde o cinsiyeti o barındırıyor yine. Bunun gibi etrafımızda aslında pek çok kelimeyi bir şekilde kadın olmakla ya da erkek olmakla bağdaştırabiliyoruz. Sadece olunan şey için değil. Pembe mesela. Pembe kelimesi sizce bir e, bağlamsal olarak bir kadın kelimesi midir? Kadınla alakalı bir kelime midir? Erkekle alakalı bir kelime midir? E, çoğunuz pembeyi kültürel olarak kadınla bağdaştırıldığı için bununla kafanızda ister istemez bağdaştıracaksınızdır ki pembe renginin öyküsüne bakarsanız aslında tarih boyunca bunun hep böyle olmadığını da görüyoruz. O da ayrı bir konu olsun ama renklerde de bu var veya etrafımızdaki objelerde de var, e, mevsimlerde de var. Mesela kışı daha çok erkekle bağdaştırırken ilkbaharı daha çok kadınla bağdaştırabilirsiniz. Fikir olarak da bu dişilik, erillik konusu daha pek çok yerde var. Bu çağrışımsal cinsiyet dediğimiz şey işte bu. Hatta bununla ilgili araştırma yapılmış. İnsanlara farklı farklı kelime alanlarından, farklı farklı konulardan e, kelimeler söylenmiş ve sizce bu kelime dişi mi yoksa sizce bu kelime e, erkek mi diye sorulmuş. Bunun da sonuçları çok ilginç. Ufak bir kopya çekeceğim. İnsanlara sorulduğu zaman yüzde seksen sekiz gömleğin eril bir kelime olduğunu, e, yüzde doksan sekiz eteğin dişil bir kelime olduğunu söylemiş. E, daha sonra mesela mimari yapılara baktığımızda kalenin, kale kelimesinin e, eril olduğunu söylemiş insanların yüzde seksen üçü sorulan insanların. Meltem kelimesinin meteorolojik olaylarda Meltem kelimesinin yüzde seksen sekiz dişi olduğunu söylemiş ki zaten Meltem diye bir aslında kadın ismi de var. Yağmur'un yine yüzde seksen dört dişi olduğunu söylemiş ama fırtınanın yüzde yetmiş dokuzu insanların e, eril olduğunu söylemiş. Yani bu şekilde düşündüğümüz zaman aslında biz e, dil bilgisel olarak Dişil veya eril olmayan kelimeleri de kendi içimizde aslında bir yere yerleştiriyoruz. Onlara bir cinsiyet atfettiğimizi söyleyebiliriz. Bu anlamda bu dildeki cinsiyet olayı gerçekten böyle dipsiz kuyu gibi çok ilginç bir konu. E, kimi zamanlar ilginç oluyor ama kimi zamanlarda hakikaten e, bizim belki toplumumuza, toplumdaki cinsiyet dengemize zarar verecek e, şekillerde kullanılabiliyor. E, o zaman dilimizde, Türkçe'de aslında dil bilgisel olarak cinsiyet yok. Öyle artikeller, lö, la, işte kadın kelimeler, erkek kelimeler yok dedik. Peki sizce bu anlamda e, Türkçe gibi bir dil konuşmak mı daha güzel? Hani her şeyin nötr olduğu bir dil konuşmak mı daha güzel? Yoksa böyle farklı kelimelerin kimisinin erkek, kimisinin dişi, kimisinin nötr olması falan gibi böyle bir çeşitlilik güzel bir şey mi ya da fonksiyonel bir şey olabilir mi? Bildiğiniz gibi bizim isimlerimizde, yani insan isimlerinde de kişi adlarında cinsiyet durumu çoğunlukla oluyor. Kimi isimler sadece kadınlar için kullanılıyor, kimi isimler sadece erkekler için kullanılıyor. Bir de her iki taraf için de kullanılabilen isimler var. Bence bu çok ilginç. Sizin nasıl bir isminiz var? Eğer bu ortak iki tarafta da kullanılan isimlerdense bunu tercih ediyor musunuz? Bu durumdan memnun musunuz? Yoksa bu zorluk oluyor mu hakikaten hayatta? Ne düşünüyorsunuz? Bir Nereden Geliyor'un daha sonuna geldik arkadaşlar. Kadınlar Günü şerefine bugün e, dildeki cinsiyet konusuna biraz bakalım istedim. Bu hakikaten çok hassas bir konu ve umarım hepimiz dilimizi, güzel Türkçemizi e, birbirimizi kırmadan ve aslında o farklılıkları, o güzellikleri ki bu hani cinsiyet olabilir veya türleri olabilir, her şey olabilir veya güzel şekilde, güzel anlamda e, kullanabiliriz. O şekilde kullanmaya özen gösteririz. Bir sonraki Nereden Geliyor da bizimle beraber kelimelerin geldiği yöne gitmek isterseniz ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Kanalımıza abone olabilirsiniz hala olmadıysanız. Bu videoları eğer faydalı, eğlenceli buluyorsanız lütfen eşle dostla paylaşın. Ayrıyeten bir de beğenin ki e, görünürlüğü artsın. E, biz de daha fazla kişiye ulaşabilelim bu kelimelerle, bu bilgilerle. E, o zaman görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.